Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizler için Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın yepyeni çekilmiş resimlerini sizler için sunuyorum arkadaşlar. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin sözleri mi oluyor acaba? Sizlere söz kestiden yeni bir resimleri sizler için hazırladık ve biliyorsunuz bazı photoshoplu resimler sizler için sunuyoruz. Bu karantina günlerinde sizleri yalnız bırakmamak adına sizler için güzel resimler hazırlıyoruz ve sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Umarım siz de bu resimleri beğenmişsinizdir. Ve eğer bu resimleri beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yepyeni kareleri sunacağız arkadaşlar. Umarım sizler de Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı beğeniyorsunuzdur ve beğeniyorsanız beğen butonuna basın, sayımızı bilelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizler için sonraki videomda yepyeni kareler olacak. Takipte kalın ki siz de Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den haberdar olun. Hoşça kalın arkadaşlar.